Merhaba, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta sade bir gün geçireceğiz. Şaka tabii ki de. Ben çalıda bu elden sonra çalıda saklanacağım. Bakalım beni kaç kişi bulabilecek? Kaç kişi öldürebilecek? Ters attık. Bu onlar beni öldüremez diye tahmin ediyorum. Lan yanlış. Heyecandan öyle oluyor işte ya. Aa, gitmişler. Allah. El Primo gitmemiş. <laughs> Ölmedim. Ölmedim. Şurayı bir açalım. Ben keseceğim. Ben keseceğim. Hadi Rosa, adamsın. Ben de adamım. Ben de çok güzel kaçıyorum. Ama o kaçamıyor işte. Geri geri kaç. Böyle dönecekti. Anam, 10 enerji ne ya? Dalama. Bir sıktım, o da bir ağzına 3 çaktı. 3 çaktı. Ben 2 sıktım. Öldü. Oo, headshot. 100 olacağız. Yani oyuna daha bu ara yeni başladım. Barley. Evet, en fazla can. Neyse, Barley olsun, atacağım. Saklanacağım. Ya internetin niye yok ya? Hadi internetin gelsin.
Amy.
Annem geldi de. Bağlı. Bir dahaki videoda yüzümü göstereceğim. Önceki videolarımda bir ay falan önce olan videolarımda da görmüşsünüzdür belki izlediyseniz. Aa. Oy ya, öleceğiz. Ben ağzımı açtım. Ama yine de 4 kupa aldık. Fena değil. İşte Barley benim şanssız karakterim ya. Büyücü Barley. Kırmızı büyücü Barley olsa ne güzel çıkar. Ama eğer çıkarttığımda ceza yiyeceğim. Benim param da yok. Nasıl?
Heh, reddedecek zaten. Ne yapar ki? Dostluk maçı hadi şey. Bir daha. Barley yakış yakış bir karışımda küçük bir gölet oluşturur ve bu gölet dokunan tüm düşmanlar yavaşlar. Maç başında korunma maksi 3. Bir test edeyim. Güzel galiba. Ultisiyle mi sadece ki? Bakacağız. Hepsine bakacağız. Bakalım. Aha, çok güzelmiş. Ya adam yaklaşırsa 18 ya. Öldü. Evet. Kutu kırmayı kimse bilmiyor ya. Ben kutu kırmasam vay halimize. Gel. Göletime geldi. Keriz. Keriz göletime geldi. Daha 4 ya takım mıydı? Tek oynayacaktım ben. Al şunu. Ya B'leri çok seviyorum. O yüzden Carl'ı alayım. Yo, Rico'ya atacağım ultiyi. Niye öldürüyorsun? Ha, böyle ölürsün. Gölet gölet. Heyecanla bastım. Öleceğim. Allah'tan hızlıca doldurmam var. Carl da bir ölsün şurada. Ya arkadaşı gel. Ve benim de geldi. He, ne oldu ki? Enerjiyi al çabuk Frank. Ha bir. Hiç enerjisi yok. Tabii ki de olmayacak. Piu. Neyse. Diğer aksesuarlara da bakacağım. Bakalım Colt'un ne aksesuarı varmış. Colt anında 2 mermi doldurur. Maç başına kullanmak. Güzel değil. Shelly'nin aksesuarını. Shelly ileri doğru atılır. Yürümekle zaman kaybetmez. Maç başına. Vay be, güzelmiş. Bir deneyelim. Ha şeyde de olabilir ha. Şu soygunda. Sıcak patatese bir girelim. Evet, deneyeceğiz.
Kaçtık. Mortis gibiyiz ya. Sarmal yılan gibi. Tüh, öleceğim. No. Aha. Düşman geliyor. Düşman geliyor. Yani yavaş savaş no. Sen ne cüretle kaçıyorsun lan benden? Yani kaçmaya çalışıyorsun, kaçıyorsun değil. Kaçamıyor ki. Bebe. Bebeşeme. Bu ne yapıyor burada? Keriz. Sen ne yapıyorsun Jesse? Şunu bir kırın. Ondan sonra ne istiyorsanız yapın ya şu tareti. Yeni tareti geldi. Raining the companies geldi. Ne kadar vuruyorsan. Son dakikalarda kullanacağım bu özelliğimi. Ama bunlar şimdi kullandıracak. Nita'nın hızlı ayısını kullanacağım. Birazdan. Ayı hızını. Çünkü birazdan Nita'yı seçeceğiz. Kaçtık. Kasa yavaşladı. Onun yavaşlaması gerek. Aa, yandık. Yandık. Yok. Gerçekten El Primo uçuşuyla yaktı bizi. Dalın kasaya çabuk. Savunmayı boş verin. Yani savunmuyor aynı zamanda. Kasanın canını 2 dakikada bizden az yapmasınlar. Hatta kasayı patlatın patlatın. Değil mi? Yani kasayı patlatmak önemli onda. Ya bir vursaydım gidiyordu. 5. Tamam. Şimdi Nita'nın şeyini deneyelim. Bak. Aksesuar. Şey ya can verme işi yaptım ya. Aksesuarını da okumadım. Ne işe yarıyor yoruma yazın. Yani ultisiyle sers donduruyor, çok iyi. Bak bu çok iyiydi. Ultisiyle donduruyordu. Hatırladım.
Ya Brock en uzağa atabiliyor ya. Brock çok lan öleceğiz. Merhaba Brock. Yakıyor. Yok, gerçekten yok. Ateş atıyor ya oraya. Ha, Jake. <laughs> Ben de şey Carl sandım ha. Jake ne yapabileceğim? En güçlü kim şu an? Jake. Jack'i atacağım. Brock. Jackie para. Bye bye Jackie. Şey diğerli oha. Oradan da geldi. Ama daha fazla. Ama Brock da şey ya. Cingöz. Ayı gücü. Ayı gücü. Ayı gücü. Hayır olma, hayır. Son sersemletmemi kullandım. Çünkü şey bitiyor. Benim süre ya Jack çekti beni. Aa, duvardan çekemedi ki. Ya ben patlatacaktım ya. Nasıl oraya tutmaz? Neyse. Aksesuar ay pençesi tamam. Ay desteği. Hayır, bir tane Shelly'ninkini mi denesek? Ha yok. Sadece Colt kaldı. Hızlı çizmeleri değiştiriyorum. One and you win. You win. Allah. Ay. Hızlı olmam gerekiyor. Kullansam mı aksesuarı? Aa, birisi kasaya vurdu. Jesse vurdu büyük ihtimal. Çünkü sekiyor. Ben burada değilim. Ya nereden görüyorsun ya? Lan bana ateş etme. Ha, ultini multini at ona. Lan bana ateş etme. At Jesse'yi. Hı, tamam, ateş etme. Bomba gönderelim. Burada birisi var. Evet. Carl var. Carl. Jackie yok değil mi oyunda?
Aksesuarımı kullandıracak bunlar. Aksesuar aksesuar. Anında iki mermi. Ben ya nereden ama biz, aha, 52 saniye. Çok az kaldı. O yüzden ultim buna verebildiğim kadar veriyorum ama oo, ölmedim. Ben bundan sonra ağzımı açmamaya karar verdim. Vallahi. Yapma. Yapma Carl. Anında iki mermi. Aslında sanki üç mermi gibi geldi bana. İki mermi. Bu burada çok işe yaradı ya. Bir kaldı hadi. Evet. Carl aferin. Evet. Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.